Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş bulduk. Sizlere Yemin dizisinin güzel oyuncularının çok yeni çekilmiş fotolarını sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gökberk Demirci'nin atla olan fotosu herkesi çok beğendi ve herkes hayran kaldı. Yani Gökberk Demirci iyi oyunculukla yanaşı Gökberk Demirci'nin iyi at binmeyi de var. Ve diğer bölümlerde yani videolarda çekeceğim Gökberk Demirci'nin at bindiğini ve Hazal Özge Yağız'la da özür dilerim, Özge Yağız'la da birlikte çektirdikleri fotoğrafları da sizlere sunuyorum arkadaşlar. Onu da bildireyim ki bazı fotoğraflarda Photoshop kullanılmaktadır. Sizler de bunu bilirseniz sevinirim arkadaşlar. Ve dizimizde son halini bilmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sabahki bölümü bilmek istiyorsanız sonraki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Tüm tiyolar bizim kanalımızda, Ortaya Karışık kanalında bulunmaktadır. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. İyi seyirler ve videomu sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.